Merhaba sevgili dostlar, bu videomuzda Klarstein Bella marka ve modeldeki hamur yoğurma makinesini sizler için ekrana getiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir balon çırpma aparatı var. Yani bununla keklerinizi falan rahatça çırpabilirsiniz arkadaşlar. Şu parça plastik. Hemen şöyle yapalım. Şu parça plastik arkadaşlar. Üst plastik, alt çırpma teli metal. Burada bir yoğun olmayan, orta kıvamda olan hamurları yoğurmak için bir parçamız var. Şu şekilde. Bu plastik arkadaşlar. Sert plastik, A B S plastik. Şurada da silikon var arkadaşlar. Bu beş nokta iki litrelik haznenin etrafını sıyırarak ortaya doğru topluyor. Hem kendi ekseni etrafında hem de yörüngesel bir dönüş yapıyor arkadaşlar. Burada da ağır yoğurma şartları için, yani ağır hamurlar için, ekmek hamuru, e, poğaça hamuru gibi malzemeleri yoğurmak için metal bir aksamımız var. Ürünümüze gelecek olursak şöyle bir durum var arkadaşlar bunda. Burada elektronik hiçbir malzeme yok. Yani tamamen mekanik olarak yapılmış bir hız kumandası var. Bu hız kumandası birden altıya kadar arkadaşlar hızlı bir şekilde yoğurma işlemlerini yapıyor. Sesi duyuyorsanız dijital bir aksam olmadığını görüyoruz dostlarım. Bu nasıl çalışıyor? Siz çevirdikçe kontaklar şu şekilde basıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye basıyor arkadaşlar. Yani bozulması söz konusu bile değil. Mekanik sistemlerde bozulma çok zor olur. Ama bundan önceki videomuzda Karaca'nın Cook Plus'ını incelemiştik. Multişefini. Ondaki dijital olay bu. Klarstein marka hamur yoğurucuda yok arkadaşlar. Şimdi şu parça plastik arkadaşlar ama gayet sağlam bir plastik. Şuradaki Mekanizmayı havaya kaldırma tuşu, yani şu mikseri yukarıya kaldırma tuşu arkadaşlar alüminyum malzemeden yapılmış ve sağlam olarak gözüküyor. Yani iç kısmı da alüminyum. Bu hamur yoğurucudaki tüm dişliler arkadaşlar metal. Metal olduğu için de sağlam bir yapıya sahip. Burada bir ürün ekleme kapağımız var. E, cihazı güvenli olarak çalıştırırken, cihaz çalışırken güvenli olarak buradan içerisine karışımlarınızı atabilirsiniz. Aynı zamanda bu bir kilit sistemiyle donatılmış. Şurada gördüğünüz gibi şu şekilde çevirerek bunu çıkarabilirsiniz. Tekrar takmak istediğiniz ise bu şekilde tekrar kolayca yerine takabilirsiniz. Şimdi bunu çıkaralım. Burada beş nokta iki litrelik bir hazne görüyoruz arkadaşlar. beş nokta iki litrelik hazne gayet yeterli bir hazne. Hani çok fazla işlem yapacaksanız iki defa da yoğurma işlemi yapabilirsiniz ki e, yoğurmalar genelde on dakika içerisinde hazır oluyor arkadaşlar. Burada bu haznenin çıkabilmesi için bu haznede de bir kilit sistemi var. Şurada gördüğünüz gibi sola doğru kilitli, sağa doğru açık olarak gösterilmiş. Bu hazneyi sağa doğru çevirdiğinizde bu hazneyi buradan rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Tekrar yerine yerleştirmek istediğinizde de sola doğru çevirerek kilitleme işlemini yapıyorsunuz. Yine burada emniyet olayı var arkadaşlar. Hemen şu balon çırpıcıyı buraya takalım. Takması çıkarması gayet basit. Şurada bir çentiği var arkadaşlar. Bu çentiği yukarıya doğru kaldırıp sağa doğru çevirdiğimizde otomatik olarak takılmış oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda cihazın fişi takılı vaziyette ve şu anda cihazı çalıştırmak istediğimizde cihaz çalışmıyor. Çünkü mikser kafası yukarıda olduğu için bir emniyet sistemi konulmuş. bin iki yüz watt gücünde gayet yeterli bir yapıya sahip arkadaşlar. Şanzımanla desteklenmiş, çok ağır yüklerde bile yüksek performans verebilen bir cihaz. İsterseniz şimdi dönüş hızlarına tek tek bakalım. Evet, şimdi kadememizi bire aldığımızda gördüğünüz gibi hem dairesel hem de yörüngesel dönüş yaparak etraftaki tüm malzemeyi merkezde toplamayı başarıyor. Şu şekilde baktığımızda bu birinci seviyedeki ses. Bu ikinci seviye arkadaşlar. üç, dört, beş ve altı.
Gördüğünüz gibi dostlarım, ses seviyesi biraz yüksek olabilir ama cihazın tamamen metal aksamla e, donatılmış olması ve uzun yıllar hiç problem çıkarmadan kullanılabilecek olması bu cihazı bir adım öne taşıyor. Bu cihazın combo olan modelleri de var dostlarım. Ön tarafında bir kıyma aparatı ve üst kısmında mikser parçası olmak üzere combo bir set olarak da alabilirsiniz. Fiyatları e, piyasa değerlerinde gayet ulaşılabilir makul fiyatlarda günümüz e, Türkiye'sinde. Aynı zamanda bu cihazın yerle bağlantısını sağlayan arkadaşlar, şöyle yaptığımızda alt tarafta vantuz ayakları var. Bu altı tane ayak düz zeminlerde dostlarım gayet sağlam ve sarsıntısız çalışmasını sağlıyor. Klarstein yurt dışında yabancı incelemelerde ben çok araştırmıştım bu cihazı. Hatta ondan alacaktım fakat Türkiye o Türkiye'de olmadığı için e, biraz geç kaldı. Uzun yani uzun süreler bekledim. yedi sekiz ay gibi bekledim ve gelmedi. Ben de farklı bir model e, seçimi yaptım. Ben normalde mikser ve et kıyma makinesi olan combo modelini alacaktım. E, fakat gelmediği için ben tercihimi Karaca marka olarak yaptım. Gördüğünüz gibi cihaz gayet sağlıklı ve bu cihaza arkadaşlar yurt dışında Alman panzeri diyorlar. Alman menşeili Berlin'de üretilen bir cihaz bu ve komple metal aksamla donatılmış harika bir güç üreten sağlam bir motor yapısına sahip. Almak isteyen arkadaşlar bu modeli tercih edebilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.